Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, danışmanlarını kendisine ve çevresine katkı sağlamadığı gerekçesiyle görevden aldığı yönündeki haberlere tepki gösterdi. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, danışmanlarının kendisine ve çevresine katkı sağlamadığı gerekçesiyle görevden aldığı yönündeki haberlerin gerçeği yansıtmadığını açıkladı. Şerifoğulları açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Göreve başladığımız günden bu yana danışmanlık kadrosuyla bilgi birikim ve samimiyetle yanımızda yer alan, şehrin bugününe ve yarınlarına katkı sağlayan değerli arkadaşlarıma katkıları için öncelikle teşekkür ediyorum. Birlikte çalıştığımız süreç boyunca şehrimiz adına son derece kıymetli çalışmalara imza attık. Bundan sonraki süreçte de resmi çerçevede olmasa dahi gönül birlikteliğiyle şehrimiz ve yarınlarımız için birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar belediye başkanı genel danışmanlığı ve kültür sanat danışmanlığı görevlerini yürüten değerli kardeşlerim İhsan Tarakçı, Sedat Çağlayan, Reşat Bulut ve Aygün Çam'a bir kez daha canı gönülden teşekkür ediyor, çalışmalarında muvaffakiyetler diliyorum. Alınan kararın yasal zorunluluktan doğmasına ve tercihsel bir karar olmamasına rağmen bazı basın yayın organlarının herhangi bir bilgi ve belgeye dayanmadan kasıtlı, çarpıtılmış ve algı yaratma amaçlı haberlerini kınıyor, kendilerini kamuoyunun takdirine bırakıyorum ifadelerine yer verdi.